Herkese merhaba. Hayatın o yoğun temposunda, koşturmacanın içinde bazen en kıymetli varlıklarımızı, yani ailemizi, aile bağlarımızı biraz ihmal edebiliyoruz, değil mi? İşte bu anlatıda bu çok değerli bağları nasıl daha da güçlendirebiliriz, nasıl daha anlamlı hale getirebiliriz? Hep birlikte buna bakacağız. Hadi bu önemli konuya şöyle bir dalalım. Ama başlamadan önce size şöyle bir soru sormak istiyorum. Bir anlığını düşünün, sizin ailenizle aranızdaki o bağı en çok ne güçlendiriyor? Belki birlikte güldüğünüz bir anı, belki nesillerdir süren bir gelenek. Bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutun, olur mu? Yol boyunca bize eşlik etsin. Şimdi o pratik adımlara, nasıllara geçmeden önce bir adım geri atıp neden diye soralım. Sağlam aile bağları kurmak neden bu kadar hayati? Çünkü göreceksiniz ki her şeyin üzerine inşa edildiği o en sağlam temel aslında tam da burası.
Şu ekrandaki söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, aile, fırtınadaki çapamız, güneşteki yuvamızdır. Yani hayat zorlaştığında sığındığımız o güvenli liman ve her şey yolundayken o güzel günlerde mutluluğumuzu paylaştığımız o sıcacık yer.
Güçlü bağların hayatımıza çok somut faydaları da var. Öyle lafın gelişi değil. Zihinsel sağlığımızı iyileştiriyor, bize o köklü, bir yere aitim hissini veriyor. Hayatın iniş çıkışları karşısında bizi daha dayanıklı kılıyor ve kişisel olarak büyümemiz için de müthiş bir zemin hazırlıyor. Peki nereden başlamalı? İşte ilk ve en temel sütunumuz, açık iletişim sanatı. Çünkü gerçek bir bağ kurmak, birbirimize nasıl konuştuğumuzla ve daha da önemlisi birbirimizi nasıl dinlediğimizle başlıyor. Bu gerçekten de bir sanat. Etkili iletişimin sırrı aktif dinlemede saklı. Gelin bunu dört basit adımla inceleyelim. Birincisi ve belki de bu çağda en zoru, tüm dikkatinizi ama gerçekten tüm dikkatinizi karşınızdakine vermek. İkincisi, sabırlı olmak, lafını bölmeden sonuna kadar dinlemek. Üçüncüsü, duygularını anladığınızı hissettirmek. Senin için ne kadar zor olduğunu anlıyorum gibi basit bir cümle bile yeterli. Ve son olarak, emin olmadığınız yerlerde soru sormaktan çekinmemek. Çünkü amaç sadece kelimeleri duymak değil, kelimelerin arkasındaki anlamı ve duyguyu yakalamak. İşte bütün mesele bu. Şimdi bu slaytta asıl ilginç olan şey kelimelerin gücü. Bakın, yapıcı bir dil kullandığımızda ben böyle hissediyorum deriz ve sorunun kendisine odaklanırız. Ama yıkıcı dil ne yapar? Sen zaten hep böylesin diyerek doğrudan kişiye saldırır ve tek amacı tartışmayı kazanmaktır. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz kelimeler ilişkimizin rotasını tamamen değiştirebiliyor.
Gelelim ikinci sütunumuza, birlikte anılar yaratmak. Çünkü bir ailenin hikayesini, o aileyi özel kılan şeyi yazan işte bu birlikte paylaşılan anlardır. Ve bunun için öyle büyük, pahalı planlar yapmaya hiç gerek yok inanın. Haftada bir yapılan bir film gecesi, mutfakta birlikte pişen bir yemek ya da belki de en basiti, teknolojiden arınmış sadece sohbet edilen bir akşam yemeği, bunların hepsi yeterli. Önemli olan ne yaptığınız değil, o anı gerçekten birlikte, kaliteli bir şekilde paylaşıyor olmanız.
Ve geldik son, belki de en önemli sütuna, karşılıklı saygı ve destek. Bu bir ailenin duygusal güvenlik ağıdır. Hani o gözle görmediğimiz ama en zor zamanlarda bizi ayakta tutan o en güçlü bağdır. Bu sütunun tam kalbinde ise tek bir kelime var. Empati. Yani bir başkasının hissettiklerini onun penceresinden bakarak anlama ve paylaşma yeteneği. Bir anlığına kendi ayakkabılarımızı çıkarıp onunkileri giymek. Her şey tam da burada başlıyor.
Peki birine destek olmak ne demek? Aslında çoğu zaman sandığımızdan çok daha basit bir şey. Büyük fedakarlıklar, olağanüstü çabalar gerektirmiyor. Hatta tam tersi, bazen en küçük jestler en büyük etkileri yaratıyor. İşte o basit ama sihirli jestlerden biri bu. Samimiyetle nasılsın diye sormak ve işin sırrı burada, cevabı gerçekten ama gerçekten dinlemek. O an tüm varlığınızla, tüm dikkatinizle orada olmak, kelimelerle ifade edilemeyecek kadar değerli bir destek. Ya da mesela ailenizden birinin ufacık bir başarısını bile sanki kendi başarınızmış gibi kutlamak, bu aslında ona senin mutluluğun benim de mutluluğum demenin en güzel yolu. Ve bu his bağları inanılmaz bir şekilde güçlendiriyor.
Bütün bunları konuştuktan sonra şimdi sıra en önemli kısımda, harekete geçmekte. Unutmayın, ailenizdeki o pozitif değişimi başlatacak kişi pekala siz olabilirsiniz. Bazen her şeyi değiştirmek için gereken tek şey küçücük bir ilk adımdır.
Kısaca özetlemek gerekirse daha güçlü bir aile için 3 anahtarımız var. 1. Empatiyle ve açıklıkla iletişim kurun. 2. Birlikte kaliteli zaman geçirin, anılar biriktirin. Ve 3. Birbirinize ne olursa olsun koşulsuzca destek olun. Bu üç temel direk ailenizi her fırtınada dimdik ayakta tutacaktır.
Ve şimdi size son bir soruyla veda ediyorum. Peki siz tam da bu hafta aileniz için hangi ilk adımı atacaksınız? Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir telefon görüşmesi, belki birlikte yenecek bir akşam yemeği. Cevabınız ne olursa olsun en önemli şey o adımı atmaktır.